Güzelce yıkandım, misler gibi koktum. Şimdi de üstümü giyeyim. Bir bakalım. Ah, ben bu kıyafetimi çok seviyorum. Bunu giyeceğim. Bornozumu çıkarayım. Kulaklarımı da güzelce kuruladım. Tamam. Şimdi de gidip yelelerimi tarayayım. Parfüm de sıkayım. Tamam. Ay. Ay, bir üşüdüm gibi oldu. Neyse, toka da takayım. Ben iyice üşümeye başladım. Oo, sanırım bu elbisemin kumaşı çok ince. O yüzden üşüyorum. Gideyim de kalın bir şeyler giyeyim. <laughs> Bir bakalım. Burada bir elbise var. Bu neymiş? Aa, bu elbisem yazlık. Bunu giyemem. Buna bakalım. Bu da kısa kollu. Olmaz. Ama bu olur. Kumaşı gayet kalın. Bunu giyeceğim. Hı? İşte şimdi oldu. Tokamı da geri takayım. Yaşasın. Artık üşümüyorum. Arkadaşlar siz de mevsime uygun giyinmeye dikkat edin, olur mu? Hoşçakalın.